Gecelerin gündüz olur, yarın adı zikrin olur, anlarsın.
23 Mayıs 2024 günlerden Perşembe Cuma'ya bağlayan gece neredeyiz? Kocaeli, Başiskele, Kullar Çay Ocağı, Serhend Çay Ocağı'ndayız. Sofiler aşka geldi, evet.
Sevmek hoştur kurban ispatı kordur.
Bak doldurayım.
Sevmek hoştur
Ahmet. Ahmet.
İçelim, güzelleşelim.
kurban ispatı kordur.
Özgür ilgilenmiyor bizden.
Devam edelim.
Devam Sofiler, hadi devam.
Devam neydi?
Evet kardeşlerim, ilahi himmet ile ilahi söylüyorlar. Evet, Fani Alemde Olunca kanalı takip edin. Çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet.
Çok güzeldi devam ya.
Kopya.
Peşine baş koymaktır dileğim. Sevmek hoştur kurban ispatı kordur. Sevmek hoştur kurban ispatı kordur. Aşkından divane olur, gecelerin gündüz olur.
Ön tarafta bir tablosu var. Tablonun altına kamerayı tutun, tablosu.
Yarın adı zikrin olur, anlarsın. Aşkından divane olur, gecelerin gündüz olur. Yarın adı zikrin olur, anlarsın.
Burada çay var da. Ha? Şaka mı yapıyorsun sen ya bana akşam ya?
Sevmek hoştur kurban ispatı kordur.
Ha, Özgür. Git çayı da getiririm ben sana ya.
Ah.
Sevmek hoştur kurban ispatı kordur.
Ben
Seccaden kumlardı. Devirlerden, diyarlardan geçip göklerde uçan ezanlarım vardı.
Sofiler ne muhabbetti be kardeşim ya. Görün Sofiler bak. Sofi ortam böyle kopun kopun geliyor işte.
Mescit mümin, minber mümin, dolardı kubbelere tekbir, taşardı kubbelerden amin. Ve mübarek geceler ki dualarımız geri gelmeyen dualardı.
Bedirhan götürüyor.
Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed, uzaktan yakından mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki cihanda aziz ümmet, Muhammed ümmetiydi. Konsun yine pervazlara güvercinler, huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamlar ki gelin ey Fatihalar, Yasinler. Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi, düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi? Günler ne günlerdi ya Muhammed.
Çağlar ne çağlardı. Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı. Ve bir gün ki gaflet çöller kadardı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi, Amine'nin emaneti ağlardı. Hatice'nin goncası, Ayşe'nin gülüydün. Ümmetinin göz bebeği, göklerin Resulüydün. Elçi geldin, elçiler gönderdin. Ruhunu Allah'a, elini ümmetine verdin. Beşiğin yurdun yuvan, Mekke'de bunalırsan Medine'ye göçerdin. Ya biz bu dünyadan nereye göçelim ya Resulallah? Yeryüzünde riya, kibir, hıyanet altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar. Ebu Leheb öldü diyor. Ebu Leheb ölmedi. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adlar ezberledi adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu unuttu. Artık yolunu bilmiyor ayaklarımız. Kabe'ne siyahlar yakışmamıştır bugünkü kadar. Haset gururla savaşta, gurur Kaf Dağı'nın ardında derebeyi. Onu da yaralarlar kanadından, gelse bir şefkat meleği. İyiliğin türbesine türbedar olmuş iyi. Vicdanlar sakat çıkmadan yarına, güzellikler getir Adem oğullarına. Konsun yine pervazlara güvercinler, huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır gelin, ey Fatihalar, Yasinler. Taşsın yine yüreklerden imanlar. Itri bestelesin tekbirini, evliya okusun Kur'anlar. Naatını galip yazsın, mevlidini Süleymanlar. Ve Kur'an'ı göz nuruyla çoğaltsın Kayışzade Osmanlar. Sütunları, direkleri, kubbeleriyle geri gelsin Sinanlar. Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kıldıranlar. Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklarımız ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacıdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır.
Hızır kanat, bahar kanat, Cibril kanat, ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Açılsın göklerin kapıları, açılsın perdeler kat kat ve çöllere dökülsün yıldızlar. Yollarına dizilsin yetimler, günahsızlar ve çöl gecelerinde yanık türkü yapan kızlar. Sancağını saçlarıyla dokusun. Bilal-i Habeşi sustuysa ezanlarını Davut okusun. Konsun yine pervazlara güvercinler. Uhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır gelin ey Fatihalar, Yasinler.
Allah razı olsun kurban.
Ya
Yüreğine sağlık. Biz devam edelim. Evet.
Helal, helal sende ne cevher varmış be.
Fani Alemde Olunca kanalı takip eden değerli kardeşlerimiz.
Bir tane daha var.
Video devam ediyor. Çekime devam ediyoruz.
Ben bakıyorum arkadaş şey, bir yerden mi okuyor diye.
Hangi parçayı söylüyoruz kurban?
Adın geçer.
Gözünün önüne geliyor değil mi?
Adın geçer çok güzel.
Ha?
Allah'ın adıyla Rahman ve Rahim olan. Onun adıyla isimler unutulur, unutturur Yaradan. Adın geçer, kalbe nur, gönle safa, eşrefil vera, Seyyidina, Hazreti Muhammed'in Mustafa. Adın geçer, ebabil çığlığı vurur dağlarına ve gölgesi toprağına düşer.
Muhabbet çok kıymetli.
Toprak sensiz karanlıktır. Mekke sensiz karanlık. Karanlıkta duyulan kürek sesleri, karanlıkta açılan karanlık çukurlar, karanlıkta bir kız çocuğunun anne diyen feryadı, karanlıkta bir kız çocuğunun toprağa gömülen adı, çukurun yanı başında bir terlik. Belli ki diğeri ayağındaydı. Ve çukura bir yıldızın ışığı düşer. Bu yıldız yazar gökyüzüne adını. Gökyüzüne sürünce Cebrail kanadını, rengarenk melekler iner semadan. Bir melek seslenir maveradan. Alemlere kutlu doğum haberini yayın. Müjde vermedik bir varlık bırakmayın. Ve ey Medain şehri, titreyerek uyan. İstahrabat'ta yanan ateşlere sön emri verilsin. Ey Kabe'deki putlar, yüzünüzü toprağa gömün. Ey toprak, Sahabe Gölü'nün suyunu çek. Ve ey yeraltı suları, çıkın ve semaveyi doldurun.
Ve durun, durun ve sessiz olun. Bakın yıldızlar yaklaşıyor salkım salkım. Yıldızlar yaklaşıyor annesinin yüzüne. İşte gözleri gözlerinde. O simsiyah nur denizi gözlerine doya doya bakıyor Hazreti Amine. Her asra uzanacak ellerinden öpüyor. Arşa reyhan kokusu salan o minik nefesini kokluyor. Cennet kokuları sarıyor gökleri ve yeri. Nurdan ayaklarını okşuyor annesinin elleri. Ve eğiliyor kulağına, ismini fısıldıyor. Muhammed, Muhammed'im.
Evet kardeşlerim, sofilik ortam böyle işte. Kopun kopun gelin diyoruz var. Her türlü muhabbet var. Her türlü ortam var.
Bu daha devam ediyor Yusuf abi. Bilsin öyle gidersin.
Hizmette de sınır yok kurban.
Hizmette sınır olur mu ya? Evet, neredeyiz? Kocaeli Başiskele.
Adın geçer Beni Bekr yurdunda. Beş süt kardeşten birisin Hevazin sofrasında. Halime'nin evinde şeref misafirisin. Adın geçer, anasız kalırsın şehirlerin arasında. Bir elinden deden tutar, diğerinden Ebu Talip. Seni büyütmek Fatıma'ya nasipmiş. Şefkat kanatlarını yerlere serip, saçlarını toplamak, bir anne gibi saçlarını taramak ona nasipmiş. Adın geçer, Hatice'nin kalbinde en sevgili yar. Hatice'nin evinde hazırlık başlar. Önce sadık rüyalar. Gece ne görürsen gündüz onunla şekillenir. Ve ardından geçince yanından ağaç yapraklarından sana selamlar gelir. Sen her şeye aşinasın, her şey aşina sana. Ruhul Kudüs inecek bu gece Nur Dağı'na. Ağır bir yük binecek geniş omuzlarına. Adın geçer. Vahyin arafesinde, Nur Dağı'nın zirvesinde. Dünyayı teşrif buyurduğun gibi yine pazartesinde. Adın geçer. Hira'yı vahyin kokusu sarar. Nur yağar Nur Dağı'na. Mübarek ayağına sabah serinliği vurur. Ardından nurdan bir anafor kaplar Hira'yı ve insan suretinde Cebrail karşında durur.
Oku. Sen okuma bilmezsin efendim. Doğru. Ancak sen oku ki okuma bilenlerin hepsi susacak. Allah seninle konuşacak. Oku. Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku. Senin Rabbin kalemle yazmayı bilmeden insana bilmediğini öğreten bol kerem ve ihsan sahibidir. İşte Nur Dağı'nın zirvesinden eteklerine doğru inen son peygamber. İnsanlığın kurtuluşu inen bu nurda. Semada yıldızlar, Mekke'de dağlar el bağlamış huzurda. Sevinin ey insanlar, bu inen baş tacımız, övüncümüz, ilacımız. Bu inen iki dünya servetimiz, sevincimiz, acımız. Bu inen nur denizi, varlığın en şereflisi. İbrahim milletinin biricik seyyididir o. Savaşların bileği bükülmemiş yiğididir o. Şanını anlatmaya kelimelerin yok sonu. Çünkü 18.000 alem onu Muhammed Mustafa diye tanır.
Sofilerin ortamı böyle işte kardeşlerim. Merak ediyorsunuz ya.
Adın geçer. Bu neredeydi? Burada bir dakika. Adın geçer. 23 yıl süren ilahi davet. Alevden bir şehirdir Mekke-i Mükerreme. Girdiğin kalbi ateşe vermek ister şirk. Sonra hicret bir serinlik. Ana kucağı gibidir Medine-i Münevvere. Nazarınla büyür Yesrib'in çocukları. Nazarınla taşları elmasa çevirirsin. Gökyüzünden ayet yağar Cibril yağmurlarıyla. Kalbine inenleri insanlığa verirsin.
Tamam.
Ve son kez açılır semanın kapıları. Son kez vahiy getirir Cibril Emin sana.
Tamam, Tamam, görüşürüz ya.
Sen hüzün peygamberisin ama bu son ayette daha bir hüzünlü sesin. Demek ki gideceksin efendim. Gideceksin sen, Medine yetim, Fatıma yetim kalacak. Cebrail kapını son kez çalacak. Yanında ölüm meleği. Azrail girmeyecek huzura. Sen izin verene dek. Ne senden önce kimseden izin istedi, ne de senden sonra isteyecek. Demek ki gideceksin efendim.
Matem şehri olacak Medine. Kimse inanmayacak gittiğine. Ta ki sabah ezanını okurken Bilal, mübarek ismine sıra gelince ve Hazreti Bilal'in sesi titreyince, işte o an sensizlik kıyameti kopacak. Yıldızlara benzettiğin ashabın bir bir düşecek toprağa. Ve Ehli Beyt'in yüreği paramparça olmuş gibi. İşte Fatıma, zelzeleye tutulmuş bir dağ gibi Fatıma. Hazreti Ali'ye bakacak ama bu bakış başka. Ey Hasan'ın babası diyecek. Resulullah'ı toprağa gömüp dönmeye kalbin nasıl dayandı? Onun üzerine toprak saçmaya gönlün nasıl razı oldu? Oysa o rahmet ve merhamet peygamberiydi. Fatıma zelzeleye tutulmuş bir dağ gibiydi. Ve adın geçer. Her asır adını hatırlatır. Müjdelediğin kardeşlerin gelir sonra. Abdülkadir Geylaniler, Şah-ı Nakşibendiler, İmam-ı Rabbaniler adını ezberlettiler. Aşkını kalplere nakşettiler. Şahı Hazne'nin bahçesinde nurundan bir güneş doğdu ve aydınlattı Anadolu'yu. O güneşten güneşler doğdu. Söndürmesin Allah. Şimdi ne büyük bir güneş var semamızda. Elhamdülillah. Adın geçer. Bilal'in bıraktığı yerden sayısız minareden ezanların yükselir. Susturmasın Allah. 14 asrın ardından çıkıp da vatanından yeryüzüne yayılan peygamber çiçekleri, Mus'ab bin Umeyr gibi Uhud kokan elleri, sevgini insanlığın kalbine merhem diye sürüyorlar. Sadatlar toprağın her karışında adın geçsin diye yürüyor. Durdurmasın Allah. Ve gün biter, saat biter, görmez olur gözler, kulaklar duymaz olur, ölüm gelir. Diller tutulur, dünyalık felaket de biter, saadet de. Ama efendim, inşallah son nefeste, kelime-i şehadette adın geçer. Allah'ın adıyla Rahman ve Rahim olan, onun adıyla isimler unutturulur, unutturur Yaradan. Adın geçer, kalbe nur, gönle safa, eşrefil vera, Seyyidina Hazreti Muhammed'in Mustafa.
Mustafa yüreğine sağlık. Allah razı olsun.
Cümlemizden kurban.
Hayırla geldiniz.
Buradan kalkıyorum.
Evet kardeşlerim, Sofilerin takıldığı ortam böyle. Merak ediyorsunuz yani duyduğunuz gibi değil.
Kurban internete atmadı sakın ha.
Burada böyle güzel muhabbet var.
Aman aman.
Bu muhabbet bu muhabbet yanmadan olmaz Sofi.
Bizi yakarsın ha.
Gel canım benim gel.
Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet, takip etmeye devam edin.
Gel canım benim gel.
Kocaeli Başiskele ilçesinin Kullar Serhendi Çay Ocağı'ndayız. Şu muhabbetin güzelliğine bakın kardeşim. Rabbim bizi bu kapıdan ayırmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.